Sevgili izleyiciler, işte yine bir duayenle birlikteyiz ve bugün çok önemli bir konuda kendisinden görüş alacağız. Bugün yine dünyanın üzerinde hakim olduğunu düşündüğümüz
Müebbet müebbetten mi?
iki önemli konuyu tartışacağız. Sevgiyi tartışacağız daha doğrusu.
Benimle öncelikle hep beraber görüntüsel olarak böyle bir araya gelmek isteyen bütün izleyenlerime sevgilerimi gönderiyorum.
Acaba teyzeciğim, e, teyzeciğim bir müsaade edersen ben programımızın bir girişini yapayım, mevzuyu anlatayım sonra.
Sevgim ne konuşacaksın gene ona böyle gireceğim, böyle konuşacağım, şöyle diyeceğim diye diye program bitiyor.
Ama sana hayır.
Ben burada tüketicilerin haklarını savunmak üzere bulunan bir insan olaraktan sen benimle
<laughs> Tamam teyzeciğim, sen yine tüketicilerin haklarını savunacaksın. Senin sıran gelecek, bekle. Ee, sevgili izleyiciler, bugün dama sevgisi mi yoksa çizgi film sevgisi mi?
Hasan'a, Hasan'a,
Ee, bunları <laughs> Hasene teyzemize mi el sallıyoruz?
Hasan'a ben seyredeceğim dedi.
O, o niye gelmedi? Seninle evde mi kaldı teyzeciğim?
Evde kaldı, yemeği yapacaktı.
Ee, <laughs> anladım, bir gün bir dahaki sefere onu da getir de şurada oturacak koltuklarımız falan var. Orada otursun, bizi seyretsin, olur mu teyze? Peki izliyor mu şu an bizi?
İzliyor herhalde, ne bileyim evladım, banttan demedim mi?
Ara bir... <laughs> Doğru, banttan, pardon. Evet, e, bugün dama sevgisi mi yoksa çizgi film sevgisi mi diye e, sevgili tüketicilerin annesi, tüketicilerin babaannesi, süper babaannesi sevgili Tüketici Hakkı teyzemize soracağız.
Ben daha geçen yeni geçtiğimiz günlerde bir tane böyle damla ilgili bir akıntı sorunu olduydu. Ben hemen dedim ki, dedim bu damları yaptırıyoruz yaptırıyoruz akıtıyor dedim. Bunun dedim su izolasyonu dedim bir şekilde beceremiyorlar diye ben gereken yorumları da orada tüketiciler başkanı olarak, Hakkı teyzesi olarak yapmıştım yani.
Sen tüketicilerin başkanı falan değilsin teyzeciğim. Sen kendini tüketicilerin başkanı zanneden bir insansın.
Ben tüketicilerin başkanıyım.
Sen e, peki önüne çıkan her şeyi tükettiği söyleniyor, doğru mu teyzeciğim?
Nereden sen öyle bir nereden öyle bir kanıya varıyorsun?
<laughs>
Ben bir kere onu anlamış değilim. Bu bir.
Ha, ikincisi.
İkincisi senin Timur Ebicen de derdi ki
Bu arada birden sonra direkt ikincisine geçtin. Tebrik ediyorum teyzeciğim.
Timur Ebice de derdi ki sen derdi hep böyle tüketicilerle ilgili bir şeyler yapsan da hep böyle dışarıda çeşitli yerlerde konferanslar versen de ne kadar güzel olur değil mi diyordu.
Ah, yani şunu demeye getirmiş.
Çünkü o, ama çünkü o kendi dizisini seyretmek için böyle şey kumandayı bana vermiyordu.
Hayır.
Kendi seyrediyordu rahmetli.
Benim ömrümü tükettin, git biraz da başkalarını tüket anlamında bir söylemde bulunmuş. Seni
Herkes kendi birbirinin ömrünü tüketmekle şey mükelleftir.
seni Timur amcamız mı keşfetti yani teyzeciğim?
Tim, Timur amcadan önce öbürü de keşfettiydi ama onun adını söylemek bile söyleme, onun adını söylemene bile gerek yok.
Evren amca mıydı? Neydi o? Kemal amca mıydı? Aa, sevmediğin bir e, kocana rastladık teyzem. E, hatırlamak bile istemiyorsun. <laughs> Peki teyzeciğim, e, dama sevgisiyle e, çizgi film sevgisini karşılaştırıyoruz bugün programımızın konusu olarak.
Dama da benim kız tavlasıyla olan sevgim e, olabilir. Fakat damayla hepsi taşların aynı olunca ben karıştırıyorum. Hem bir taşı bilmem ne, bir tek siyahla beyaz oluyor diyor.
Olur mu? Renkleri farklı. Ya, karşıdakilerin rengi farklı, seninkilerin rengi farklı teyzeciğim. Yani sen kendi rengindeki taşları oynuyorsun.
Tamam onu biliyoruz. Biri siyah biri beyaz zaten onu Ama kendi işlerine baktığın zaman her işi kendi içerisinde göz kulak olman lazım.
Evet. E, e,
Neden? Çünkü sen bunu bir tane böyle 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 iki tane üç tane atlıyor bazıları.
evet atlıyoruz.
Ben diyorum sen niye iki tane üç tane atlıyorsun diyor.
Ama öyle yerleştirmeyecek, karşı taraftakinin hatası o. Arada boşluk bırakırsan atla.
Hatası hatası o tüketici hatası olmaz. Tüketicinin hatası olmaz, o üretici hatası.
Peki.
Üretim hatasıdır o.
<laughs> Peki teyzeciğim, damayı sevmemenin sebebi yemek mecburi olmasından olabilir mi?
Yemek ben zaten sevmem. Yani zaten havalar da ısındı. Böyle zeytinyağlı birazcık fasulye. Bakla çok severim zeytinyağlı. O tabii yoğurduyla bir dereotuyla olacak ama bana diyor ki sen şimdi gidiyor dönerken diyor dereotu da al diyor baklaya koyacağım diyor.
Evet.
Onu da ben yaptıktan sonra benim ne burada şeyim var tüketicilerin başkanı olmamın, herhangi bir başkan sen gördün Fenerbahçe'nin başkanı dereotu götürüyor mu şeye?
Hasene mi diyor bunu? Evet. E canım mutlaka evine falan götürüyordur o hanımı isterse. Teyzeciğim peki sen mesela buraya gelirken e, alışveriş yaptın ya? Çünkü sokağa çıktığın zaman bildiğim kadarıyla alışveriş yapmadan duramayan bir insansın.
Evet.
O yüzden de tüketicilerin <laughs> başkanı oldun. E, bir daha evet der misin teyzem yani izleyicilerimize yönelik olarak?
Ben evet diyeceğim zamanı bilirim. Genelde hayır dememle şeyimdir ben.
<laughs> Anladım. E, buraya gelirken neler aldın teyzem?
Ben evladım şimdi ben bu sen sevgi mevgi dedim de ben öyle sevgi mevgi bunlar artık artık yaşımız yaşım bir yere geldikten sevgi değil mantık evliliği olacaksa tamam ama sevgiyle öyle evlilik, ay ben dama seviyorum ben de çizgi film seviyorum, ne oluyor?
Olur mu teyzeciğim? Hayır, çizgi film sevgisini de konuşacağız. Canım ondan bahsetmiyoruz. Evet, çizgi filmi dama mı onu?
Senin gibi böyle evde kalır işte böyle şu hale bak.
Olur mu? Yani şu an milyonlar e, dama mı yoksa çizgi film mi arasında kalmış. Onlara bir yol göstericilik, bir ablalık yapmayacak mısın?
Ondan önce ben gelirken aldıydım da demin içeride bıraktım sen çocuklar. Hazneli maket bıçağı aldım yavrum.
Ne?
Hazneli. Ben niye bunu hazneli alıyorum?
Hazneli derken yani e, haznelilerden yani <laughs> tarihi bir maket bıçağı mı teyzeciğim? Yani koleksiyoner
Evladım sen espri yapma. Sen espri yapma o da gülmesin evladım. Böyle yani şimdi bu hazneli diyorsa bu haznenin içerisinde ben sandım ki böyle bir hazne var.
<laughs> niye onun gülmesini?
Ben mesela bıçağı kullanmadığım zamanlarda haznesine kullanmadığım ne bileyim kirlilerimi mirlilerimi oraya koyacağım diye düşünüyorum.
Evet. E tamam öyle zaten.
Hazne dediğim bu kadarcık, bu bir.
Evet.
İki, o hazneye mesela bir şey koyarken o falçata keskin olur bilmem bilirsin. Onu böyle parmağımla kesersem yani parmağımı parmağım par, parmağımla parmağım onunla kesilirse ben o zaman o hazne benim ne işime yarayacak?
Evet bilirim. Parmağını onunla kesersen. Evet. E ama hazne
Yani ne uyduracaklarını şaşırdılar. Sen normal falçata sat işte.
ama olur mu teyzeciğim? Normal falçata dediğin zaman onun haznesiz olanları var demek ki. Haznesiz olanlar bıçağı içeni çekemiyorsun ama bunda bıçağı tırıt tırıt diye içeriye e, takıp çıkardığın için hazneli oluyor.
Ben zaten onu aldım çok ya o açıdan çok beğendim. Çünkü tırt tırt konusunda mesela şey yaptığın zaman bazen mesela ben dizi seyrederken cam suya tırt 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 böyle şey yapasım geliyor yavrum.
<laughs> Ama ama teyzeciğim e, yani dizi seyrederken elinde falçatayla falan oynayarak sevgili izleyicilerimize ve minik dilli izleyicilerimize
Ama çok güzel böyle sabır oluyor, sabır ya sabır ya. Çünkü hasaneyle çok zor evladım.
<laughs> anladım. E, bu sabırı sen falçatayla mı çekiyorsun?
He tırt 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 tırt.
Fa- <laughs> sabır falçatası. E, o zaman sabır bıçağı denilebilir teyzeciğim.
Evet yavrum. İşte ben o yüzden hazneli de Bunu aldın, yoksa bende bir sürü her türlüsünden falçata var ya.
Ne yapıyorsun sen falçataları alıp alıp teyzeciğim? Yani te- evde maket mi yapıyorsun?
Tırt tırt yapıyorum ya.
Olur mu? Maket.
Maket yapmıyorum, tırt tırt ediyorum.
<laughs> E peki ötekileri kullanmıyorsun. Yani onlar bozuldu da mı yenisini aldın?
Bozulmadı öyle, benim koleksiyonum var. Ama bugün bunu tırt tırt edem diyorum dizinin bölümüne göre. Bazen sarı olan var. En sevdiğim o bu aralar ama o çok zor tırt tırtlıyor ya.
Ha, peki e, ama onların bir de kilidi vardır yani bastığın zaman bir daha tırt tırt yapmaz. Çünkü keserken yapmasın diye.
Yapmıyor. Evet.
Onu kullanıyor musun?
Kullanmıyorum.
Niye?
Ben kilitlere de karşıyım. Herkesin evinin kapısı açık olmalı. Benim evimin kapısı her zaman açıktır.
Peki sen şimdi bu hazneli e, şeyi aldın. E, hazneli maket bıçağını. Oradaki e, satıcıyı uyardın mı? Bunun nasıl bir isim böyle? Nerede bunun haznesi? Ben bunun içerisine belki bıçak değil başka şey koymak istiyorum.
Ben kendisine haznesini küçük bulduğumu söyledim. Kendisi de benim haznem küçük değildir. Yani o beni ben dedim senin hazne değil, o hazne anlamında.
<laughs> Anladım.
Orada bir hazne, sen de diyorsun ki hazneliler diyorsun. Haznelilerin keşfettiği falan değil evladım. İşte küçük şey bildiğin.
<laughs> Ama sen onu espri zannetmiştin.
Rahat bir rahat tırt.
Bak demek ki espri değilmiş teyzeciğim. Evet.
Rahat tırt tırt yapılmıyor. Bir, iki kesim olarak ne yapıyor onu bilmiyorum. Çünkü Asya diyor ki ben diyor mutfakta diyor ben şey lahanayı mahanayı bundan mı keseceğim diyor.
E doğru söylüyor teyzeciğim. Gitmiş e, te- şeye Hasene teyzemize falçata almışsın. O lahana onunla kesilmez. Normal bıçak alman lazımdı kendisine.
Çok biliyorsun.
Peki e, maket yapıyor musun teyzeciğim evde? Yani çünkü a- almışken <laughs> al, hayır, almışken yapsana yani.
Yapmıyorum dedim ya evladım, ben nereye maket yapacağım? Sen maketle kafayı yorma.
Sonuçta o kadar maket bıçağın var.
Ne işe yarayacak?
Bir kere de amacına uygun.
Ne yapacağım ben o maketle?
E canım yani ç- torunların var, onlara bir şeyler yaparsın.
Benim elli bin tane toplamam gereken kiralarım var, dükkanlarım bilmem nesi, onun derdi ayrı, bu şeyin aidat toplaması ayrı.
Onun derdi ne? Muhasebecin yok mu senin? Gitsin toplasın.
Ben onlarla mı uğraşacağım? Oturup maket mi yapacağım?
E, hayır muhasebecin yok mu?
Çocuk musun sen?
Yani sonuçta muhasebeci e, uğraşıyordur. E, Buradan kira gelecek, buradan şu gelecek. Bir muhasebeciye ver üç kuruş.
Ben, ben ona da ben ona da ve o falçatalardan bir tane hediye ettim. Tırt tırt yap dedim sen bundan şey derken.
Başka para vermiyor musun muhasebeciye?
Para alıyor. Ben alıyorum teyze, ben işinden alıyorum diye. Ben ne bileyim, ben kendi emekli maaşımdan zar zor aynen böyle nasıl geçineceğimi bilemiyorum ki.
E o zaman sen biraz e, kusura bakma ama o muhasebeciyi göndermen lazım. İçinden alıyorum diye muhasebecilik olmaz. Ona bir belli bir ücret ayda mesela iki yüz bin lira falan vereceksin teyzem. O e, işi yapacak. Senin adına kiraları toplayıp senin hesabına yatıracak.
Çok zor. Zor. Bu esnaf çok zor.
Peki kiracılar ne durumda? Yani memnun musun hepsinden teyzeciğim?
Memnunum. Ee, yani kiraları ödedikleri sürece gayet memnunum.
Ödüyorlar mı?
Ee, ödemeyen bazıları olabiliyor bazı yerlere.
Ödemeyen var mı içlerinde?
Ben bizzat rica ediyorum.
Çıkartıyor musun onları?
Gidiyorum bir konuşmaya gidiyorum. Ee, bir süre konuştuktan sonra zaten tamam diyorlar.
Fazla konuşmana gerek kalmıyordur.
Bazı evdeki eşyalardan da veriyorlar. Al teyzem diyorlar. Git bak bunu kullanırsın falan diyor. Ben ona tamam diyorum. Barter deniyor buna da.
Ha, <laughs> ya eşya karşı ama sen eşyalı kira veriyorsun. Senin eşyanı sana veriyorlar teyzeciğim.
Bazıları eşya değil evladım. Eşyasız verdiğimiz de var. Onlar da ayrı ayrı yazıyor zaten. Antalya'dakilerin çoğu genelde eşyasız. Çünkü onlara yazlıkçılar geliyor.
Ee,
Yazlığa geliyor. Kendi eşyasını ben getireceğim teyzem diyor. Sonra giderken de götürüyor diyor.
Airbnb yapıyor musun teyzeciğim?
Yapıyor. Airbnb yapıyoruz yapıyor.
Ne?
Yapıyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Airbnb.
<laughs> Nasıl yapıyorsun yani, senin öyle onun için boş dairelerin var mı?
Ee, ben şeyim, süper host oldum yavrum. Böyle gelen giden gidiyor, bir, bizi Hasane'yi gönderiyorum. O onlara bir yemek veriyor birazcık. Al evladım falan gibisinde. Sonra tanış oluyor. Onlar da beni evlerine çağırıyorlar.
Gittin mi hiç yabancı ülkelere Airbnb karşı?
Gitmem. Ben ülkemiz dışına çıkmıyorum. Diğer ülkeleri sevmiyorum evladım.
Asla ülkemizin dışına çıkmıyoruz. Peki şimdi yaz geldi, Antalya'ya ne zaman geçeceksin?
Çıkma. E, ufaktan geçeceğiz işte yavaş yavaş yavaş.
E, programımız var ama gelmeyecek misin bir daha programımız? Antalya'dan mı geleceksin?
Bakacağız sen ona göre herhangi bir şey. Ben normalde telefonla anlatılmaya şey...
Peki biz gelsek mesela Antalya'daki yazlığa falan, ya kameraları falan alırız arkadaşlar.
Yok sağ ol, teşekkür ediyorum. Yok sağ ol, teşekkür ediyorum yavrum.
Niye orada ama evini de evin de ünlü olur.
Sağ ol, sağ ol, yok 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 sağ ol yavrum. Sağ ol yavrum, tamam teşekkür ediyorum.
E, ama ünlü olmak istemiyorum.
Hadi yavrum tamam teşekkür ediyorum dedim amma uzattın ha.
Teyzeciğim ama <laughs> Allah Allah. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi dama sevgisi mi çizgi film sevgisi mi konusunda teyzemizden herhangi bir bilgi alamadık ama son bir sormak istiyorum. Se- teyzeciğim, dama sevgisi mi çizgi film sevgisi mi?
Şimdi ben birazcık düşünmemle beraber bununla ilgili biraz süre isterim. Çünkü e, kolay bir soru değil.
E,
Ben de hemen aa hemen pat diye çizgi film sergisi dedi falan diye de e, tüketicilerin hakkını korurken böyle farklı yorumlar açısından şey yapmak istemem ama ben şunu söyleyebilirim.
desinler istemiyoruz.
Dama istediydim bir tane sedef kakmalı böyle şeyli tahtası vardı.
Evet.
Çok güzel geldi. İki günde geldi. Satıcı çok gerçekten ilgiliydi. Hemen gönderdiler.
Paket nasıldı?
Paketi de çok güzel yapmışlar. Hiçbir taş kırılmamıştı yavrum.
Yıldız verdim mi teyzeciğim?
Yıldız, beş yıldız verdim. Hakkıdır, helal olsun.
O zaman e, teyzemiz dama sevgisi mi çizgi film sevgisi mi sorumuzu dama sevgisi olarak yanıtlamış sayıyoruz ve hepinize hoşça kalın diyoruz. Güle güle teyzeciğim.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.